Siyaset, ekonomi, sanat, spor, hepimizi ilgilendiren konular, gündem değiştiren olaylar. Söz hakkı elbette sizlerde ve konunun uzmanlarında olacak.
Erkan Tan'la Söz Meydanı'nda 22 ve 26. dönem AK Parti Erzurum Milletvekili Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, 24. dönem MHP İstanbul Milletvekili Avukat Ahmet Çakar, Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Serdar Üsküplü, Deva Partisi Genel Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Kamuran Sayhan, Adalet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkan Yardımcısı Kemal Abdullahoğlu, eğitimci, davranış bilimleri uzmanı Mehmet Yiğit, ekonomist İsmail Çapak ve öğrencilerin aktif katılımlarıyla sorular sizler için cevaplandırılacak. Erkan Tan'la Söz Meydanı her Perşembe 20.30'da Akit TV'de.